Hangi evrede hangi ameliyatsız tedavi yöntemleri izlenmeli?
Şimdi özellikle evre 3'e kadar 4 evre zaten darlığına göre. Şöyle bir şey gittikçe daralıyor, en son evre 4'te kapanıyor diz aralığı. Yani kıkırdak ortadan tamamen kalkmış oluyor. Oraya bir kireç çökmesi değil bu. Kıkırdağın ortadan kalkmasına, ekstradan bir de kemik çıkıntılarının oluşmasına kireçlenme deniyor. Evre 1, 2, 3'te mesela hidrojel biz evre 3'te yapabiliyoruz ama çok gençse onda yine kurtarıcı unsur olarak benim dizime yaptığım gibi kök hücre, egzozom, matrix şeklinde gitmek daha iyi. PRP de yapılabilir ama PRP'den bir etki elde edersiniz, kök hücreden 15, 20, 50 etki elde edersiniz. Bir de egzozom eklerseniz o kök hücreleri daha iyi uyarmış olursunuz. Kişinin dizindeki, belindeki kök hücreleri de daha iyi uyarmış olursunuz. Bir de ekstradan biz ara doku koyuyoruz oraya ki çünkü hücreler toprak istiyor yerleşebilmek için. Sadece PRP ile gitmek, sadece kök hücre yapıp bırakmak bir etki ama diğerleriyle yapmak 10-15 etki kat kat artıyor.